Dur bir saniye. Şimdi sana karşı çok ciddiyim. Eğer bu videoyu dikkatle izlersen Milli Bir Destan, Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesini tamamen kavrayacaksın. Sadece tarih bilgisini değil, o dönemin ruhunu, kararlarını ve mücadeleyi de anlayacaksın. Hayal et. Yıl 1919. Anadolu karışık. Her köşe umutsuzlukla dolu. Gazetelerde işgal haberleri, sokaklarda endişeli insanlar, herkesin söylediği tek şey: artık iş bitti. Ama o birisi var ki o hiç böyle düşünmüyordu. Onun adı Mustafa Kemal'di. Bandırma vapuruna bindiğinde yanında altını yoktu, garantisi yoktu. Sadece bir fikir ve milletin kaderini değiştirecek inanç vardı. O söylüyordu ki bir millet kendi kaderini kendi yazabilir. İşte bu cümle sadece bir söz değil, bir milletin uyanışının ilk kıvılcımıydı. Şimdi sana soruyorum. Sen olsaydın herkes pes ederken ne yapardın? Kaçar mıydın yoksa direnip bir yol mu bulurdun? Bu videoda sadece tarih öğreneceksin diye bekleme. Burada kararlılık, cesaret ve stratejiyi de göreceksin. Ve şunu da bil. Bu ünitede hasat zamanı. Sonuna kadar izlersen gerçekten her detayı kavrayacaksın. Hazırsan direnişin ve zaferin öyküsüne adım atalım. Samsun'dan sonra Amasya'da bir belge yayımlandı. Kağıtta birkaç cümle vardı. Ama o cümle bir kıvılcım gibiydi. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. O anda herkes anladı ki kurtuluş İstanbul'dan değil, Anadolu'dan başlayacaktı. Erzurum'da, Sivas'ta toplanan insanlar artık padişahı değil, vatanı konuşuyorlardı. Haritada küçülen bir devletin içinde büyüyen bir umut vardı. Artık ben değil, biz zamanıydı. İstanbul işgal altındaydı. Gazeteler susturulmuş, meclis kapatılmıştı. Ama Ankara'da tozlu bir binada yeni bir meclis açıldı. 23 Nisan 1920. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ne süslü koltuklar vardı ne alkışlar. Ama o duvarların içinde bir milletin geleceği yazılıyordu. O meclis hem karar veriyor hem cepheye cephane gönderiyordu. Bir yanda kağıtlar, bir yanda silah sesleri. Tarihin en sade ama en gururlu günüydü.
Artık söz bitti. Sıra vatana sahip çıkmaktaydı. Doğuda Kazım Karabekir Paşa zaferle döndü. Güneyde Antep, Maraş, Urfa halkı evini siper etti. Batıda ise Yunan ordusu ilerliyordu. Ama İnönü'de bir ses yükseldi. Yenilmedik. 1 ve 2. İnönü zaferleriyle milletin morali ayağa kalktı. Ardından Sakarya geldi. 22 gün 22 gece süren o destan, Mustafa Kemal'in o sözü unutulmaz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Artık sadece askerler değil, bütün millet direniyordu. 1922'nin yazı, her şey hazırdı. Mustafa Kemal planı kısaca özetledi. Hedef Akdeniz, ileri. 26 Ağustos'ta top sesleri duyuldu. 30 Ağustos'ta zafer ilan edildi. 9 Eylül'de İzmir özgür kaldı. Bir milletin zincirleri kırılmıştı artık. Kimse Anadolu'yu esir alamazdı. O gün gözyaşları vardı ama bu kez sevinçten. Savaş bitti. Şimdi masa zamanıydı. 1923'te Lozan Antlaşması imzalandı. Türkiye artık resmen bağımsızdı ve 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Artık söz milletindi. Mustafa Kemal'in o yıllarca kurduğu cümle sonunda gerçeğe dönüştü. Millet kendi geleceğini kendi belirleyecekti. Bu sadece bir rejim değişikliği değil, bir halkın yeniden doğuşuydu. Şimdi sana soruyorum. Ders çalışırken bazen sıkıldığında veya umutsuz hissettiğinde ne yapıyorsun? Pes mi ediyorsun? Yoksa bir yolunu bulup devam mı ediyorsun? Tarih bize gösteriyor ki vazgeçmeyenler kazanır. Bu ruh bugün de seninle. Dersleri bitirdiğinde, soruları çözdüğünde, konuyu kavradığında işte o gün sen de kendi tarihini yazıyor olacaksın genç arkadaşım. Derin bir nefes al ve düşün. Sen de kendi hayatında, kendi sınavında bu kararlılığı gösterebilirsin. Hangi konuda zorlanırsan zorlan, hatalarından ders çıkar ve tekrar dene. Unutma, tarih gibi sen de kendi destanını yazabilirsin genç arkadaşım. Bugün öğrendiğin bilgiler yarın senin avantajın olacak. Pes etme, mücadele et ve her zaman ileriye bak. Şimdi bir dakika dur. Önceki bölümde tarih, mücadele ve kararlılıktan konuştuk. Şimdi sana birkaç kısa ama çok önemli not bırakıyorum. 1. Küçük adımlar önemlidir. Tıpkı Mustafa Kemal'in önce küçük birliklerle başladığı gibi sen de her gün birkaç soru çözmek, her gün bir konu tekrar etmekle büyük fark yaratabilirsin.
Büyük başarılar küçük adımların toplamıdır genç arkadaşım. 2. Hatalar öğretmenindir. Yanlış yaptığın her soru seni daha güçlü yapacak. Hemen moralini bozmak yok. Hatanı incele, neden yanlış yaptığını bul ve bir daha aynı hatayı yapmamaya çalış. Bu senin kendi zafer taktiğin olacak. 3. Planlı çalış ama esnek ol. Günlük planın olsun ama kendini zorlamadan esnek kal. Bazen bir konu beklediğinden hızlı, bazen yavaş ilerler. Önemli olan pes etmemek, süreci kesintiye uğratmamaktır. 4. Motivasyonunu canlı tut. Zorlandığında bu videoyu hatırla. Tarih bize gösteriyor ki kararlı olanlar ve vazgeçmeyenler kazanır. Sen de kendi destanını yazabilirsin genç arkadaşım. Unutma, tüm bu bilgiler sadece sınav için değil, aynı zamanda kendi hayatını yönetmek için bir rehber. Bugün attığın adımlar yarının başarılarını getirecek canım kardeşim. Şimdi kalemi al, defteri aç ve kendi destanını yazmaya başla. Şimdi bir dakika dur. Önceki bölümde tarih, mücadele ve